Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem evde çocuklarınız arasında huzurlu, mutlu bir zaman geçirebilmesini sağlayabilmesi için yapılan bir işlemdir. Şu boşluk koyduğum yere çocukların isimlerini, doğum tarihlerini ve anne isimlerini alt alta yazacaksınız. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak çıkarttırın. Şöyle koyalım. Ama ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem cezaevindeki bir yakınınızın çabuk çıkmasını istiyorsanız onun için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya şahsın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel olacağını göreceksiniz. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve sonra dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.